Pandemi döneminde birçok kişi ya işini değiştirdi ya da yeni arayışlara girişti. Bunlardan biri de Aksu ilçesindeki Ahmet Şener. Pandemi döneminde hobi olarak ahşap malzemelerden kuksa bardakları yapmaya başlayan Ahmet Şener, şimdi de ürünlerini yurt dışına ihraç etmek için çalışma başlattı.
Çizimini yaptıktan sonra oyma işlemine geçiyorum.
Antalya'nın Aksu ilçesinde çiftçilik yapan Ahmet Şener, pandemi döneminde vakit geçirmek için kuksa bardağı yapmaya başladı.
İskarpelayla. Önce işte oluklu düz oluklu ıskarpelayla alıyorum. Sonra biraz zemine doğru inmeye başladığımda deve boynu ıskarpelayla.
İnternetten videolar izleyerek işe başlayan Şener, yaptığı ürünlere talep gelmesi üzerine evlerinin bahçesinde bir atölye kurup siparişle üretime geçti.
Bunda çay, kahve içilebilir. Hatta hani kamplarda gördüğüm kadarıyla biz de denedik kendimiz, sıcak çorba içiliyor. Her türlü işlevi var. Dayanıklı, kırılmıyor. Hobim işim oldu yani. Pandemide işlerken ederken hani şimdi ilk yapmış olduğum bardağım buydu. İnternetten izleyerekten. Sonrasında hani daha iyi yapabilir miyim, daha iyi yapabilir miyim derken şöyle bir ürün çıktı. Ondan sonrasında ben bu işi yaparım diye kendime şey yaptım artık, bir şart koştum. Aşağı yukarı işte 1,5 yıldır küçük bir atölyemizde hizmet veriyoruz yani.
Şener ürünlerini ihraç etmeyi de planlıyor.
Daha önce birkaç sektörde çalıştık. Akabinde yani bahçemiz de var, çiftçilik sektörüyle de uğraştım. Devamında işte gördüğünüz gibi yurt dışı şöyle, benim arkadaşım var, seramik üzerine iş yapıyor. O da seramik işte bardaklar falan yapıyor. Onlarla bir planımız var. Talepleri var yurt dışından. O şekilde yeni bir girişimde bulunacağız.
Kullandığı ahşap malzemeler hakkında da bilgi veren Şener, bir günde 7 bardak yapabildiğini söyledi.
Hem desen olarak, damar olarak, yani damarları olsun, şey olsun, dayanıklılığı olarak kök ceviz ağacını, akabinde arkasından ıhlamur ağacını, onun da kendine has bir rengi ve şeyi var. İlk başladığımda bir bardağı